Herkese merhaba sevgili kahve severler. Bugün sizlerle birlikte Arçelik İmperium Barista 6395 modelini inceleyeceğiz. Makinenin özelliklerinden, artılarından ve eksilerinden hızlıca bahsedeceğim. Unutmadan söyleyeyim, bu bir işbirliği veya reklam değildir. Tamamen inceleme videosudur ve içerik videosudur. Öncelikle makinenin kutu açılımını yapalım. Makinenin kutusunu açınca ilk önce bizi bir kitapçık karşılıyor. Ayrı bir kutu içerisinde enerji kablosu, ölçek kaşığı, kullanım kılavuzu, temizlik iğnesi ve kireç temizleme tozu ve temizlik fırçası çıkıyor. Makineyi buradaki poşet ile tutup kaldırıyorsunuz. Gerçekten güzel paketlendiğini söyleyebilirim. Ayrı bir kutu içerisinde de makinenin süt haznesi var. Yan tarafında uyarıları mevcut. Süt haznesinin üst kapağı eskiden kolayca çıkıyordu. İnsanlar bunu yukarıdan tuttuğu için düşüyordu. Bu geliştirilmiş modelinde daha iyi yapmışlar. Yan tarafından yukarıya doğru ittirerek çıkartabiliyorsunuz. Süt hortumunun dibinde bir nozzle var. Bu da sütün daha sıcak olmasını sağlıyor. Ön kapağı açtığımızda ise içerisinden bir posa atık haznesi çıkıyor. Ön tarafında da bir ızgara var ve alt kısmında da damlama tepsisi var. Makinenin demleme ünitesi aynı, herhangi bir değişiklik yapılmamış, gayet kolayca sökülüp takılabilen ve temizliği kolaylıkla yapılan bir demleme ünitesi. Bu demleme ünitesi 19 barlık bir basınç üretebiliyor. Arka tarafta da bildiğiniz üzere 2 litrelik bir su tankı var ve bu modelde su tankının içerisinde bir filtreleme sistemi yok. 2 litre de gayet yeterli bir kapasite diyebilirim.
Üst taraftaki bu küçük kapaksa toz haznenin atıldığı yer. Burada bir mıknatıs var. Gördüğünüz gibi kolayca sökülüp takılabiliyor. Çekirdek kahve haznesinin dışarıda bir conta var. Gördüğünüz gibi bu conta sayesinde hazne zor oturuyor ve zor sökülüyor. Bu da kahvenin içerisine hava girmesini engelliyor. Böylelikle kahve daha uzun süre tazeliğini koruyor. Bu haznede 250 gram çekirdek kahve alabiliyor. Değirmen ise paslanmaz çelik malzemeden yapılmış. Değirmenin öğütme kalınlığı da buradan ayarlanıyor. Jelatinini açtığımız zaman şık bir dokunmatik ekran bizi karşılıyor. Enerji kablosunu alt taraftaki kısma gösterildiği gibi takıyoruz. Süt haznesini yerine takarak makinenin fişini takıyorum ve çalıştırıyorum. Su haznesini söküp maksimum çizgisine kadar suyu dolduruyorsunuz. Maksimum çizgisini geçmenizi tavsiye etmiyorum. Makine her açılışta ve kapanışta kısa yıkama yaparak kendini duruluyor. Hazneye kahvemizi koyduktan sonra kapağını kapatıyoruz. Burada gördüğünüz iki çekirdek görseli sert, tek çekirdek görseli ise yumuşak içim kahve olduğunu gösteriyor. Ölçek göstergesi de öğütülmüş toz kahve demlemeniz için. Buradaki tuş yıkama tuşu ve yan taraftaki de sıcak süt tuşu. İlk önce kahvenin yumuşak ve sert içim tuşladığımız zaman kaç gram kahve öğüttüğüne bakalım. Şu an değirmen en kalın ayarda. Sert içim seçtiğimiz zaman 11.7 gram çıktı. Ortalama 12 diyebiliriz. Şimdi bir de yumuşak içimli kahveyi seçelim ve kaç gram öğüttüğüne bakalım.
10.1 gram. Burada da 10 gram diyebiliriz. Aşağı yukarı 2 gramlık fark ediyor. Şimdi değirmeni en kalından en ince ayar alıyorum. Değirmeni inceltirken mutlaka aynı anda öğütme yapmanız gerekiyor. Yoksa kalibrasyonunu bozabilirsiniz. Değirmen inceldikçe gramaj azalacaktır. Akış daha stabil hale gelecektir. Bunlar gayet normal. En ince öğütme ayarında ve sert kahve seçeneğinde 8 gram kahve öğüttü. Peş peşe öğütüm yaptım. Değirmenin sıcaklığına bakıyorum. Bu kadar yoğun öğütme yapmama rağmen değirmenin bıçakları asla ısınmadı. Bu da paslanmaz çelik bıçakların kaliteli olduğunu gösteriyor. İnce öğütüm ve yumuşak içim seçtiğimde ise 6.7 gram çıktı. Ortalama her iki modda da 2'şer gram fark ediyor. Bir önceki kalın ve şu anki yaptığım incelik arasındaki farkı görebiliyorsunuz. Şimdi bir de espressoyu kaç gram demliyor ona bakalım. Sert içim ve en ince ayarda testimi yapıyorum. Kahve acı ve bitter lezzete sahip oldu. Gramaj az olmasına rağmen ince olduğu için çok fazla çözündü. Şimdi bir de kalın öğütüm yaparak bakıyorum. Bunda da sonuç biraz daha ekşi ve asidik oldu. Daha yumuşak içim istiyorsanız kalın öğütümü tercih edebilirsiniz. Bir de kahvenin çözülmesine bakalım. Kalın öğütülmüş halde yüksek gramajda bir espresso demliyorum. Espressoyu filtreliyorum. Çıkan kahvenin çözülmesine bakıyorum.
12 gram espresso ile yaptığım için TDS yüksek çıktı. 5,53. Bu iyi bir oran. Bir de değirmeni en inceye alarak yapacağım. Bu kahveyi de filtre ediyorum. Sonuç 3,85. Ciddi bir düşüş var. Bunun da sebebi dediğim gibi incelttiğim için gramajın azalması. Bir de sütlü kahve deneyelim. Dolaptan çıkartıp hazneye koyduğum tam yağlı sütle bir latte yapacağım. Sütün sıcaklığını görebilmeniz için haznedeki sıcaklığını da ölçüyorum.
Öncelikle espressonun sıcaklığına bakalım. Ortalama 77. 80 derecenin altında kalması çözmeyi biraz etkileyebilir. 80'in üstüne çıkmasını beklerdim açıkçası. Ancak süt sıcaklığına baktığımız zaman gerçekten sorunun çözüldüğünü görüyoruz. Görüldüğü gibi 69-70 derece ortalamayla sütü ısıtıyor. Karıştırdıktan sonra ise bardakta son sıcaklık ortalama 58-62 arasında değişiyor. Yukarıların biraz daha sıcak olması gayet normal. Ancak biraz püskürtme yapıyor ama sıcaklığıyla alakalı bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Bir de Americano'ya bakalım. Americano'yu uzun çekim espresso gibi yaptığı için sıcaklığı normal. Arçelik'in birkaç yaptığı güncelleme bu makinenin daha iyi olmasını sağlamış. Bir de makinenin demleme sesine bakalım. Bu da bir önceki modelle aynı diyebilirim. Makineyi artıları ve eksileriyle size göstermeye çalıştım. Genel olarak fiyat performans makinesi diyebilirim. Arçelik'e bu fırsatı tanıdığı için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.